Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler arkadaşlar TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır bunun videosunu çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem. Hemen birkaç günde bin iki bin takipçi olacaksınız. Bu yapılı, e, yapma, yaptığınız olduğunuz süreye göre değişiklik gösterecek. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Play Store'ya giriyoruz. Tik Plus yazıyoruz. Buradan Tik Plus takipçi ve beğeni diyor. Buna bu uygulamayı indiriyoruz ve uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hemen girsin arkadaşlar. Reklam atlıyoruz bu reklamları. Ben hesabıma girdim arkadaşlar. Siz e, TikTok'taki kullanıcı adınızı, bakın TikTok'ta kullanıcı adınızı siz ilk girdiğinizde bir sayfa gelecek. O sayfaya kullanıcı adınızı yazacaksınız ve uygulamaya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Şu an internetim biraz az çektiği için yavaş giriyor. Hemen girsin, göstereceğim. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girdik. Ben videoyu burada kestim çabuk girsin diye. Şu anda girdik uygulamamıza. Hemen nasıl yıldız kazanacağız bunu göstereceğim. Benim şu anda elli yıldızım var. Bunu siz takip et yazıyor. Buraya girip TikTok'a giriyorsunuz. Buradan özel hesapları takip etmeyin arkadaşlar. Bu özel hesap, bunu takip etmeyin. Bir daha takip et diyoruz. Çünkü özel hesaplarda yıldız vermiyor. Bunu size aldatmak için yapıyorlar. Buradan takip ede giriyoruz. Geriye gelip uygulamamıza girdiğimizde yıldızımız elli iki oldu. Şimdi bunu böyle biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Video izleyerek de kazanabilirsiniz. Video izlerseniz dört yıldız veriyor. Buradan sol aşağıda takipçi yazıyor bakın.
Beğeni de alabiliyorsunuz ama takipçi göstereceğim ben bu videomuzda. Buradan yirmi yıldıza beş takipçi, kırk yıldıza on takipçi, yüz yıldıza yirmi beş diye gidiyor da gidiyor. Burada arkadaşlar şimdi e, ben bunun hilesini de biliyorum. Şöyle yani nasıl? Şimdi yirmi yıldıza beş takipçi diyor ya. Bunu yirmi yıldıza beş takipçi değil de on takipçi, yirmi takipçi veriyor. Bunun hilesini biliyorum. Eğer bu videoya yüz izlenme gelir ise arkadaşlar bunun hilesinde nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben bu videoda kırk e, yıldıza on takipçi nasıl alınır bunu göstereceğim. Burada giriyoruz. Ee, öncelik arkadaşlar hesabınıza girin. Hesabınızın gizliye e, gizli de olmadığına bakın. Girelim hemen. Gizli olmadığına bakın hemen. Hesabınız gizli de olmasın, özel hesaplı olmasın. Ee, buradan benimki özel hesap değil şu anda. Ee, bakın özel hesap olmadığına. Buradan takipçi sipariş etmek istiyor musunuz diyor. Ben onayladım buradan. Evet, şu anda gitti arkadaşlar. Hemen geliyor mu? Hemen gelmiyor. Biraz beklememiz gerekecek. Buradan siparişlerime bakıyoruz. Reklama atladık. Ee, devam ediyor. Yani on takipçi gelecek arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz ve gelecek. Hemen gelmiyor çünkü. Ee, bakın ben bir beş kişilik takipçi göndermişim. O beş takipçi gelmiş. on takipçi de gönderdim. O da gelecek arkadaşlar. Şimdi burası böyle. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoya beğenip yorum yapan, kanalıma abone olan kişilere ben ekstradan kendim takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Ee, yani zor bir şey değil. Beni takip edip beğenip yorum yapacaksınız. Ben size takipçi göndereceğim. Hem hileli bir şekilde göndereceğim. Yani ben kırk yıldıza on takipçi gönderiyorum ya. Öyle değil. kırk yıldıza yirmi, kırk, elli takipçi gelecek size. O yüzden beni takip edin. Videoda açıklama kısmında da e, TikTok hesabımın linkini koyacağım. Oradan da beni TikTok hesabımda takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.